Bektaş Yanılmaz adına iki oda ayırtmıştık Edirne'den.
Bir dakika. Evet, Bektaş Yanılmaz. 207 ve 214 numara. 207 ile 214'e çıkar.
Al.
Teşekkür ederim. Bir şey emreder miydiniz?
Soda.
Baş üstüne.
Osman. Hayırlı işler abiciğim. Nasıl balıklar taze mi? Geçen seferkilerden memnun kaldık ha. Şimdi bana bir kilo sardalya, üç tane de palamut ver abi. Sen severdin balıkla rakı içmeyi. Edirne'de hasret kalmışsındır şimdi. Roka da alırız, bol limonlu bir salata. Oh, ağzım sulandı vallahi.
Sen ansızın kaybolunca çok korktum. Aklımıza bin türlü ihtimal geldi. Öldürdüler, yok ettiler dedim. Olsaydı çabuk duyulurdu çıkardı. 5 ay sonra mektubunu alınca rahatladım.
En iyisi ayrılmaktı İstanbul'dan. Bizim patronu eskiden tanırım zaten. İstanbul kumarhanelerinde çok para bırakmıştır. Şoförlüğünü yapıyoruz işte, geçinip gidiyoruz. İyi para veriyor.
Bizim de perişanlığımıza diyecek yok. Karı koca Tarzan. <laughs> Zor durumda. İstanbul'a niye geldiniz?
Gezmeye, patronun canı sıkıldı. Sağ olsun bizsiz bir yere gidemez.
Ne iş yapar senin patronun?
Eski kabadayılardandır. Çiftçilik yapıyor. Can çıkmayınca huy çıkmazmış. Ara sıra özler İstanbul'u. Kumarı çok sever, kadını, eğlenceyi. Anlayacağın hayatının son günlerini değerlendirme çabasında.
İşte bizim baba yadigarı koca konak. Eski halini bilirsin Osman kardeş. Şimdi neredeyse üstümüze yıkılacak. Şükran! Hey Şükran! Şükran! Bak kimi getirdim.
Hoş geldiniz.
Bak Osman karım. Sana bahsettiğim çocukluk arkadaşım Osman.
Hoş geldin abi.
Sağ ol bacı.
Biz bir şeyler getirdik. Balık filan. Osman abi balıkla rakı içmesini çok sever. Sen bunları hazırla, açlıktan ölüyoruz. Hadi Osman gel.
Hey Turan, balık ızgara mı tava mı?
Nasıl istersen. Eskiden içimizde bizi yaşatan bir hırs vardı. Şimdi o yok. Kendimi mezarda sanıyorum. Bak, bu Rüştü amcam. Geçen yıl öldü. İyi tanırdın onu. Tavla oynardı seninle. Babam rahmetli, Saliha teyzem, bu evin canlılığını hatırlarsın değil mi? Şimdi ölü sessizliği korkutuyor beni. Hele işsiz kalınca. Sende de aynı cansızlığı, isteksizliği görüyorum. Yaşayan ölü gibisin.
Öyleyim doğru. Yorgun ve yılgınım. Hiçbir şey heyecan vermiyor artık. Eskiden bir duble rakının, limonu bol bir salatanın bile tadı vardı. Asmalı mescit barlarından en paspal bir karı kaldırmak bile güzeldi. Hayallerimiz vardı. Yarın bizim için gebeydi.
Evlenmek hayatın son durağıdır derdin.
Karını seviyor musun?
Karımı? Seviyorum herhalde. İyi kız. Fakat her gün 3 posta kavga ederiz muhakkak.
Niye?
Yokluk. Yokluk be abi. Kızın ne üstünde var ne başında. Bir yere çıkartamıyorum. Geçenlerde çalgılı bir gazinoya gidelim dedik. Paramız yetmedi, neredeyse rehin kalıyorduk.
Sana bir miktar borç verebilirim.
Ödeyemem ki.
Ödeyemezsen borçlu kalırsın. Borçsuz kimse var mı dünyada? Ne kadar istiyorsan al.
Hiç değişmemiş bu huyun. 300 lira iyi mi? Bakkala da borcumuz var biraz.
Hı, al.